E, tarihte bazı komutanlar zaferleriyle anılır, bazıları ise yenilmezlikleriyle birer efsaneye dönüşür. Peki ya bir komutan kariyerine inandığı davanın en büyük düşmanı olarak başlasa? Onları savaş meydanında yenen ilk kişi olsa ve sonra dönüp aynı davanın tarihteki en büyük kahramanı, yenilmez kılıcı olsa? Geçmişin piksellerine tekrar hoş geldiniz. Tarihin en büyük askeri dehalarının zihnine girdiğimiz Komutan Efsaneleri serisinin ikinci bölümünde bugün akıl almaz bir dönüşümün hikayesini anlatacağız. Girdiği yüzden fazla savaşta tek bir yenilgi bile almamış bir komutanın, Uhud'da Müslüman ordusunu arkadan vuran dahiden, Allah'ın kılıcı unvanına nasıl yükseldiğinin, çölü bir silah gibi nasıl kullandığının ve yenilmezliğinin sırrının ne olduğunun hikayesini piksellerle canlandıracağız. Bu, Halid bin Velid'in hikayesi. Hikayemiz, Halid'in bir kahraman olarak değil, bir düşman olarak sahneye çıktığı yerde başlıyor. O, Mekke'nin en soylu ailelerinden birine mensup, doğuştan bir savaşçı ve parlak bir süvari komutanıydı. Uhud Savaşı'nda Kureyş ordusunun sağ kanadını yönetiyordu. Savaşın ilk anlarında Müslümanlar büyük bir üstünlük kurmuş, Mekke ordusu dağılmaya başlamıştı. Zafer neredeyse kazanılmıştı. Ama Halid savaş alanını bir satranç tahtası gibi okuyordu. Müslüman okçuların peygamberin ne olursa olsun yerinizi terk etmeyin emrine rağmen ganimet için stratejik tepeyi terk ettiğini fark etti. O an savaşın kader anıydı. Halid bir an bile tereddüt etmedi. Süvarileriyle birlikte dağın arkasından bir fırtına gibi daldı ve zaferini kutlayan İslam ordusunu iki ateş arasında bıraktı. Bu dahiyane manevra, kazanılmış bir savaşı bir anda tam bir bozguna çevirdi. O gün Halid bin Velid, askeri dehasıyla Müslümanlara en ağır kayıplarından birini yaşatan komutandı. Ama kaderin onun için çok daha farklı bir planı vardı. Uhud'dan yıllar sonra Halid'in içinde bir şeyler değişmişti. Yıllarca savaştığı davanın haklılığını sorgulamaya başladı ve bir gece kimseye haber vermeden atına atlayıp Medine'nin yolunu tuttu. Bir zamanlar yok etmek için savaştığı peygamberin huzuruna çıktı ve İslam'ı kabul etti. Onun dehasının yeni davası için ne kadar önemli olduğu çok geçmeden anlaşılacaktı. Mute Savaşı'nda üç bin kişilik İslam ordusu, yüz binleri bulan Bizans ordusu karşısında dağılmak üzereydi. Üç komutanları da şehit olmuştu. Ordu lidersiz kalmıştı ve tam bir imhanın eşiğindeydi. İşte o an askerler sancağı Halid'e verdi. Halid imkansızı başardı.
O gün elinde dokuz kılıç parçaladığını söylenir. Yaptığı şey bir zafer değildi ama bir zaferden çok daha değerliydi. Ordusunu tam bir yıkımdan kurtarmıştı. Bu inanılmaz başarı Medine'ye ulaştığında Hazreti Muhammed ona o meşhur unvanını verdi, Saifullah, yani Allah'ın kılıcı. Bir zamanlar İslam'a karşı çekilen o kılıç artık İslam için çekilmişti ve bir daha asla kınına yenilgiyle girmeyecekti. Halid'i diğer büyük komutanlardan ayıran şey, sadece savaş meydanındaki taktikleri değil, aynı zamanda coğrafyayı bir silaha dönüştürme yeteneğiydi. Özellikle de en acımasız coğrafyayı, çölü. Suriye'nin fethi sırasında kuşatma altındaki başka bir Müslüman ordusuna acil yardım götürmesi gerekiyordu. Önünde iki yol vardı. Biri güvenli ama haftalar sürecek uzun bir yol. Diğeri ise daha önce hiçbir ordunun geçmeye cesaret edemediği, susuz ve yolsuz Suriye çölünün tam ortasından geçen beş günlük bir yol. Halid, imkansız olanı seçti. Lojistik dehası burada devreye girdi. Yola çıkmadan önce en dayanıklı develere günlerce su içirtti. Yolculuğun en kritik anlarında, su tükendiğinde bu develerden bazılarını keserek hem etinden faydalandı, hem de midelerinde depoladıkları suyu askerlerine ve atlarına içirdi. E bu acımasız ama dahiyane bir hayatta kalma stratejisiydi. Beş günün sonunda Bizanslıların asla beklemediği bir yerden, çölün kalbinden çıkarak Suriye'deki savaşın kaderini değiştirdi. Hannibal için Canne'ye ne ise Halid için de Yermük oydu. Yermük Nehri kenarında yüz elli bini aşkın devasa Bizans ordusu yaklaşık kırk bin kişilik Müslüman ordusunu yok etmek için toplanmıştı. Her şey Müslümanların aleyhineydi. En savaş altı gün sürdü. Halid ordusunu mükemmel bir disiplinle yönetti. Ama dehasını gösterdiği an savaşın son günüydü. O gün müthiş bir kum fırtınası patlak verdi. Rüzgar Bizanslıların yüzüne doğru esiyordu. Halid bu fırtınayı bir dezavantaj değil, bir silah olarak kullandı. Mobil Muhafız adını verdiği elit süvari birliğiyle fırtınanın kör edici etkisinden faydalanarak Bizans ordusunun sol kanadını darmadağın etti. Panik başlayan Bizans ordusunu önceden geçiş yollarını kapattığı vadiye doğru sürükledi. Kuşatma tamamlanmıştı. O gün Bizans, Suriye'deki gücünü tamamen kaybetti. Halid, sayısal olarak imkansız olanı taktiksel dehasıyla mümkün kılmıştı. Halid bin Velid, zaferlerinin ve şanının zirvesindeydi. Askerleri ona tapıyor, düşmanları isminden titriyordu. Ama tam bu sırada kimsenin beklemediği bir şey oldu. Yeni halife Hazreti Ömer, onu ordu komutanlığından azletti. Neden? Tarihçiler bunu çok tartışır. En güçlü teori, Hazreti Ömer'in insanların zaferleri Allah'tan değil, Halid'in dehasından bilmeye başlamasından, bir kişilik kültü oluşmasından endişe etmesidir. Zaferin kaynağının tek bir fani kul değil, Allah olduğunu hatırlatmak istemiştir. Halid'in efsanesini asıl büyüten şey, bu karara verdiği tepkiydi.
Ne isyan etti ne de küstü. Emri büyük bir alçak gönüllülükle kabul etti ve ben Ömer için değil, Ömer'in Rabbi için savaşıyorum diyerek yeni komutanın emrinde sıradan bir asker olarak savaşmaya devam etti. Bu, onun karakterinin ne kadar güçlü olduğunun en büyük kanıtıydı. Hayatı boyunca girdiği yüzden fazla savaşta hiç yenilmedi. Ama bu yenilmez komutan en çok arzuladığı şeye, savaş meydanında şehit olmaya asla ulaşamadı. Humus'ta, yatağında hasta bir şekilde vefat ederken, vücudundaki sayısız yara izini gösterip, hayatım boyunca şehit olmak için sayısız savaşa katıldım. Ama şimdi burada bir deve gibi yatağımda ölüyorum. Korkakların gözü uyku görmesin dediği rivayet edilir. O askeri dehasıyla orduları, karakteriyle de kalpleri fetheden bir komutandı. Başladığı yer neresi olursa olsun, bittiği yerde bir efsaneydi. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Halid bin Velid'in yenilmezliğinin asıl sırrı taktiksel dehası mı, yoksa sarsılmaz inancı mıydı? Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın, çünkü komutan efsanelerini sizin merakınız şekillendiriyor. Kanalımıza abone olarak ve bildirim zilini açarak tarihin dijital izini süren bu serüvenin hiçbir anını kaçırmayın. Unutmayın, her akşam saat sekizde geçmişe açılan yeni bir pencereyle buradayız. Bir sonraki pikselde görüşmek üzere.